Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bu sefer single. Bakalım My Country is Selling diye bir şey. Bir şimdi bir medium'da bir girek. Çünkü bu oyunun hard'ı mardı nasıl bilmediğimiz için şey bakacağız yani duruma göre. Hikayesini oynayacağız. Dalgınız oluversin. EA. Dice. Neyse ben susayım. <clears throat> Frostbite. Ha doğru, BF1'de buradan kalmıştık. Türkçe yama yok. Direkt olduğu gibi çekeceğiz gençler. Çünkü ben Türkçe yama kurmak istemiyorum. Online oyunu online'ında oynadığımız için. Hem oynayacağımız için hem oynadığım için. Sıkıntı olmasın.
This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister.
Gerçi hani bir şey olmaz ama olsun, ben gene de istemiyorum.
I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street.
Enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me.
Bu arada bu videoda söylüyorum. Sadece yama notları dışında videolarda sesim olmayacak. İstemiyorum yani gençler. Belki ilerleyen zamanlarda açarsak açarız ama şu anlık açmayacağım. Bilginiz olsun. Tamam. Anlayışınız için teşekkür ederim. Bah. Niye takılıma girdi anlamadım. Elimden geldiği kadar sessiz yapmaya çalıştım ama zor gibi. Ha gerçi ilk bölümler sessizlik zor. Oğlum ne sessizliği, adam bam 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 diyor ya. Çok iyi lan. Sakin sakin. Oğlum öleceğim lan. Çok iyi lan. Gözükmüyor mu, ben anlamadım. Ağzına sıçtım şerefsiz. Ne oluyor lan? Hayırdır lan? Hayır. Anam. <laughs>
We fought everywhere, in every condition known, using weapons we had never dreamed of. But death is death, no matter where you are.
Libya 1941.
And suffering is the same in every language.
Bir de BF4'ün hikayesini oynayacağız. Dediğim gibi ben hiçbirinde ses koymayacağım. Hikayesini oynar geçeriz, olur mu gençler?
12 Uhr, vor uns!
Benim değil mi? Oğlum birini mi vurdum da ben yanlışlıkla? Helal yaptı birini vurdum ben.
Geben Sie Gas, Kerls!
Lan. Lan oğlum.
Ağzına sıçtım şerefsizi. Açın şurayı lan. Utanmadan köprü mü koydunuz lan siz utanmadan? Oo. Anam bir dakika dur. Tankları sevmem ya. Bilerek yapıyor oyun herhalde bana. Lan görmüyorum arkadaş. Dumandan görmüyorum ki. Ha oraya girdi. Ne oluyor lan?
Technology moved faster than you could think how to use it.
Sonu siyah.
Yours, theirs, it didn't matter. This war would prove that from ocean bed to mountaintop, the greatest killing machine is man.
Attention, ils arrivent.
Snip. Ah severiz. Ha buradaymış, önümdeymiş lan. Oğlum şuraya baktığım halde niye şey gözükmüyor ki? Ne? Cici. Cici. Hadi abi de doldur.
Ils ont des renforts qui arrivent. Sur le pont. Avion en approche.
Mermi doldur abi. Oğlum ne oluyor lan?
L'avion revient. Regarde.
Nereden aldığını anlamadım ki. Anam ne oluyor? Bir dakika anam. No. O ne ya?
Total war brought death home.
Laglı laglı gidiyorsun kral, hayırdır?
It wasn't just about the soldiers on the front.
Ben sevmiyorum. Yani bana verme ya uçak.
This time, the crosshairs found the workers on the assembly line.
Germany.
They found the commuters on the train.
1943.
And they found the children in the schools.
A42'nin de hikayesi olsaydı ya. Ne? Hayır hayır bak. Kabul etmiyorum kardeş, bana ne? Bir göstergen hareket etmesine kadar güzel. Vermeyeydin iyiydi lan. Oğlum ben var ya fareyle hareket etmesi çok saçma. Baksana abi Allah için.
Ne güzel ateş ediyor lan. Geliyoruz. Evet. Sensin de. Ben sevmiyorum seni be bro. Hamburg. <laughs> Kötü bir şey olacak, evet belli. Bunlar ateş ediyor muydu ben anlamadım. Bizden mi? Oğlum şurada adam var gözüküyor da. Ya arkadaş Allah için ya. Ben bunu beceremiyorum ki. Valla ben bunu beceremiyorum yani. Bir de sanki bir şey de vermedi bence ya. İzin de vermedi oyun oynamamız. Bak ben şimdi bence olabilir. Sana ben sıkıyorum, bizimkiler gözüküyor. Bir şey yapmıyoruz ha. Sadece bekliyoruz. Uçuyor mu öyle? Başka bir şey yok ha benim için. Hadi abicim şöyle bir dön ki. Dön dön. O kadar çok şey var ki. Sıktığım yer bile saçma gibi geliyor ya. Baksana. Ya kardeş Allah için öyle. Ne saçmalık la bu. Öylesine sıkıyorum ha. Bak şey yok. Hangisine sıkacağımızı bilsek. Evet. Bilmeme gerek yok ki, oyun sadece orayı yapmış gibi.
Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us.
Bak bir şey yok ha.
It didn't matter where the danger came from.
Netherlands.
The threat of death unified everyone.
En iyisi aşağıdan gitmek. Ara en iyisi aşağıdan gitmek.
Victory meant staying alive.
Oha bu ne? Bu ne oğlum ya? Hayvan eti yemiş. Oy, hayvan hayvan. Ya combat araya diyorsun da abi map nerede ya? Abi Allah için kullanımına bakar mısın ya? Bu ne saçmalık ya. Bir çık şundan ya. Saçma sapan kullanışa bak ya.
Değiş değiş, mermi değiş. Oğlum şey sıkmadan etmeden nasıl bitiyor ben onu anlamadım. İlginç bir zihniyet. Herhalde ilk bölümü böyle geçecek. Neyse sıkıntı yok.
Man's unworthiest creation. What led it back to us?
Bak hele ya savaşa bak.
Does a hidden hand guide it? Birthing us in violence and blood? Ending us in fear?
Hı.
Alone?
Bir iki kişiye sıkıcı.
Until you've pulled the trigger on an enemy, you're not ready for war.
Oğlum hanginize ben sıkayım arkadaş? Mermi bitti. Bir dakika. Ya o kadar kişinin arasında yani. Abi sıkamadık ki.
You're only ready to die.
İzin vermedi oyun. Neyse ilk bölüm bile geçecek. Huzur veriyor insan oyun.
Beginnings. Endings. In between one and the other. Between first and last. Always searching. Sometimes finding. Brothers. Sons and daughters. Mothers and fathers. We have no world without them. And there is no other world.
BF5 girişimizi yaptı. <clears throat> Güzel ya. Harika oyun bence. Yani hikayesi açısından bir şey diyemem de. Oyun açısından çok güzel bence. Çok geç kavuşmam beni üstte de sıkıntı yok. Buna da şükür.
Bekleyelim bakalım. Bu ilk bölüm böyle olmuş olabilir. Büyük ihtimalle normaldir diye düşünüyorum şahsen. Ha, herhalde aynen ilk bölüm bitmiş. My Country Selling diye Under No Flag Nordlis Trial Layer başlayacak. The Last Tiger görevleri de devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bu bölümlük bu kadardı. Bay bay.